Herkese selam gençler.
Şimdi Cihan abimden çekiyoruz.
Aynen. Şimdi benden çek çekiyoruz. Buradan gidelim dümdüz. Yukarı çıkarız. Şimdi gençler benden çekiyoruz.
Çay babam kızacak bana.
Aynen. İçecek alın dedim diyecek.
Ama ne yapalım, canımız çekti.
Aynen, güzel gözüküyordu, aldık deriz. Yani gençler.
Keşke Doritos'un falan hayatını da alsaydık.
Yani gençler. Görüyorsunuz gençler. Ama
Arkadaşlar üç gün sonra araba geliyor.
araba vlogu da geldi yani, güzel bir vlog.
üç gün sonra araba gelecek tabii.
Güzel bir vlog sizi bekliyor yani. Bombastik, manyak üstü, deli fişek.
Aa bir dakika, biz yanlış yerdeyiz.
Hayır, yukarı çıkacağız. Gel.
Ha yukarıdan.
Gel buradan yukarı çıkacağız. Gel. Ben biliyorum yönü.
Hayır ben yanlışlıkla alttan gelmişiz buraya.
Aynen. Buradan da çıkabiliriz. Gençler görüyorsunuz yani. üç gün sonra gençler manyak bir vlog sizi bekliyor gençler. Belki de yirmi dört saat boyunca arabada kaldık videosu gelir mi?
Gelir belki.
Belki gelebilir gençler. yirmi dört Aynen, belki gençler gelebilir.
O da belki.
yirmi dört saat boyunca arabada yaşadık videosu gelmesini istiyorsunuz. Bu videoya yaklaşık
Hatta iki gün yapalım. <laughs>
yok o kadar da değil, dayan. En son sen Allah dur. Allah.
Aa, İstanbul'dan geliyorum.
Aynen. Görür yani gençler. Bu videoya yaklaşık kaç like bekliyorum biliyor musunuz mu? Hemen söyleyelim. Kaç like bekliyorsun Toprak bu videoya?
Ee, arkadaşlar en az iki yüz like bekliyoruz.
iki yüz like olmasın yani. İlk başta hafif başlayalım. Bir
on like.
aynen on like gençler yani. on like gelirse gençler bu videoya on like gelirse istediğinizi anlayacağız ve üç gün bekleyeceğiz. üç gün ardından.
Abi yanlış yerden gidiyoruz.
Hayır. Yukarı çıkacağız. Sen unutmuşsun bayağı. Yani gençler böyle yani. Şimdi gençler eve gidelim.
Ha buradan çıkacağız.
Aynen.
Ha, ben diyorum ki dümdüz mü gideceğiz? Yollar gözükmüyor ki. Dur terliğime taş kaçtı.
Bekliyoruz. Toprağı bekliyoruz gençler.
Araba. Abi hiç bakmadan gideceğim. Sokabilir.
Sen onu ellemediğin sürece o seni sokmaz.
Aga be, Google Play'i alırken burada beklemiştik.
Aynen gençler, görüyorsunuz yolları. Amasya bir başka ama yani şu yolu da kötü yani. Dağ yolu resmen gençler buraya yani. Görüyorsunuz dağ yolu resmen.
Oh.
Resmen bir dağ yolundan.
Hemen hemen yoruluyorsunuz arkadaşlar.
Aynen yani dağ yolu T Şeyin oradan çıkıyorsunuz dümdüz yani yorulursunuz yani. Biz de o yüzden gençler söyleyemiyorum onu. Yani yapacağız bir şeyler diye söyleyeyim. Ve gençler yakında var ya belki de soru cevap videosu gelebilir. Lütfen sorularınızı yazın. Utanmayın. Utanmak yok. Sorularınız varsa benimle benim, benimle alakalı sorularınız varsa mesela ne işi niye seviyorsun? Mesela Borolo'yu niye izliyorsun? Gibi sorularınız varsa yazabilirsiniz. Mesela YouTube'a niye başladın veya ana kanalında ne oldu? Açacak mısın o kanalı? Diye yorumlarınızı bekliyorum. Neyse evin önüne geldik. Sağda solda çıkan videoları kaçırmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanetsiniz.
Eve giriyoruz şimdi gençler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.